Herkese merhaba dostlar. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Dostlar, batmış durumdayız. Batık durumdayız. Bitmişiz, yok olmuşuz. İflasın eşiğinden dönüyoruz. Bugün tamı tamına bir milyar, bir milyar diyorum, on milyar çip kaybımız var maalesef. Bunu bir türlü toparlayamadık. Valla battı balık yan gidiyor. Sistemin gözü çıksın. Bir türlü çıkartmadı bizi maalesef. Hatta ikinci sıraya kadar yerleştik. İkincilikten geri düştük maalesef. Şu an beş milyara kadar düşmüş bulunmaktayız. Bayağı bir şanssızlık var üstümüzde. Bu şanssızlığı inanın nasıl kıracağız hiç bilmiyorum. Hiçbir fikrim de yok. Daha dün seviye de atladık. Dedim belki seviye faydalı olur. O da pek etki etmedi gibi. Bakalım şöyle bir uzun el yapalım. Belki şansımız açılır dedim. Umarım açılır. Açılmazsa da artık yapacak bir şey yok diyoruz. Ve sıfırlanacağız büyük ihtimalle. Sıfırlanırsak da hakkınızı helal edin. Bu ilk batışımız değil. Gene çıkarız illaki. Batsak da çıkmasını da biliriz. Çıkarsak batmasını da biliriz. Ee, o yüzden sizlerden ricam dostlarım, kardeşlerim, abilerim, ablalarım, yayın, yayınlarımızı, videolarımızı lütfen bakın beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Çünkü ne kadar çok beğenirseniz, ne kadar çok paylaşırsanız o kadar çok geniş bir kitleye sahip oluruz. Ayrıca bizi izleyip de abone olmayan yüzde yetmişlik bir kısım var. Yani yüzde yetmişlik bir kısım, affedersiniz, ufak bir kısım değil. Düşünün şu an altı bin beş yüz abonemiz var. yüzde yüzünden yüzde yetmişi abone olmamış tayfa. Yani yaklaşık bir on beş on altı bin kişi e, abone olmayan kişilerden, abone olmayan arkadaşlardan. O yüzden sizlerden ricam lütfen hala kanalımıza abone olmayan dostlarımız varsa abone olurlarsa çok mutlu oluruz ki abone olmak da kesinlikle ücretsiz. Gene çok konuştum, hakkınızı helal edin. Ama yapacak bir şey yok şu anlık. Dayı o attığın taş var ya benim biter taşımdı dayı. Bu arada arkadaşlar TikTok'ta TikTok resmi olarak düzenlemiş olduğu oyun yayıncıları arası etkinlik var. Ee, TikTok yaz oyunları etkinliği diye. Orada dördüncü grupta bizler de varız. Bizler de temsil ediyoruz. Hem sizleri hem kendimizi. Gelip TikTok'tan da destek verirseniz maddi manevi gerçekten çok çok mutlu olurum. Çok sevinirim. Ana bu kadın kırmızı altıya attı. Lan bu bana kırmızı altıya atmadı mı? He? O zaman çiftini elinde tutuyor. Dayı ne atacağız ki ya? Neyse şu birliği bir at bakalım. Ben bir şey anlamadım şuradan ha.
Allah Allah, elinde mi tutuyor acaba? Oy oy. Bu kadar da şanssızlık olmaz. Çok merak ettim ya gerçekten. Ulan be, şu kırmızı biri de işlese bitiyorduk ya. Kırmızı iki pardon. İnşallah bitmezsin Özden. Özden sakın biteyim deme. Bak elimiz işleye yazık edersin hele. Açmadığımıza pişman etme bizi. He, elinde tutuyormuş okey. Dayı bak işlek gelmeyecek, içime doğdu. Aha vallahi geldi. Ha ha leha. Pompake. İhuhu. <clears throat> Ben de diyorum okey niye öyle indirmiş? İyi, iyi güzel. Öyle indirmese bitemiyorduk vallahi. Ama gel gör ki el yok. bir, iki, üç, dört tane çiftimiz görünüyor piyasada şu an. Hatta beş mi yok? dört. O zaman ne yapacağız? İlk elden sayılarımızı kaçacağız. Kaçacağız, kaçacağız. Şimdi çok boş taşımız bu. Salla gitsin. Çift gelirse çift açar mıyız? Bence açalım, kaçalım. Vallahi aç salla. Madem oyuncular şeyine takmıyor affedersiniz. Ben ne, ben niye takayım? Benim ne eksiğim var? Açıp sallayacağız baba bizde. Ama tabii ondan önce bir çift çekmemiz gerekiyor. Ama ne kadar çok konuştum ya. Pe. O değil, hala yanıyorum ya. on altı milyar çipi batırdık geri ya. Yemin ediyorum helal olsun bize ya. Sallayacağız dedik, yine sallayamadık. Neyse. Vay arkadaş, çift bekliyorum, çektiğim taşa bak lan. elli yedi de açarı da yok ki elin. De herhalde o sistem. Çift çeksek ne işe yarayacak? Bir tane işlek yok. Gerçi şu üç taşımız tek gidiyor. Başka giderimiz yok. Dayı senin taş kaydırmana tüküreyim. Nasıl bir teşkilata düştük anlamadım ya. Vallahi billahi. Teşkilata mı düştük onu da anlamadım. Kafa yedik. Galiba.
Oy, direkten döndük. Hala söylesen okey, niye onlara vermedin de sarı on birlere verdin? Hayırdır? Sarı on bir biri bizde. Sıkıntı. Oo, dayı da. Dayı sinirlenmiş vallahi, hiç bulaşmamak gerekiyor. Bayağı sinirli. Abi sizce de çok ters eller vermiyor mu? Açıp sallayacağız. Yok. Vermiyor. Açamıyoruz. bir, iki, üç, dört. dört tane çift görüyorum ben şu an. Seri gelme ihtimali olabilir de olmayabilir de. Sıkıntı. Şu kırmızı on birler okey olsaydı ya ne olurdu? At bir sarı beş Özlem. Galiba açtık arkadaşlar. Galiba. Aynen öyle. Tam yüz bir ile açtık. Dayı şöyle aç. Salla. Umurumda mı? Değil valla. Rizikolu bildiğim kadarıyla altmış yetmiş arası veriyor. O da tüm oyuncuları aynı sayıda yakalaman lazım. O da zor bir şey. Hadi Özlem bir taş ver de son taşı kendime alayım, yoksa sallayacağım. Harbi sallayacağım. Neyse. Neyse mavi dokuzu atalım neyse. on üç atacaktım, vazgeçtim. Vicdanım gene el vermedi. Bu şansı kırmamız gerekiyor dostlar ama nasıl kıracağız hiç bilmiyorum vallahi. Şu Özlem'e de Abdullah'a da eller veriyor. Yani ikisiyle sayı farkımız yok. İkisiyle sayı farkı açmamız gerekiyor. Ama nasıl açacağız hiç bilmiyorum. Ay yapma lan. Lan bir tur erken açaydın ya. Ah be.
Çift açtı bak bak ya. O kırmızı on iki erken ataydın ya. Anasını satayım, seri açtık, hepsinden daha fazla sayı yedik. Ama hala birinciyiz de. Sıkıntı dayı, vallahi çok sıkıntı. Şu an resmen bunalıma girmiş durumdayım. Evet. Evet. Şimdi şöyle bakınca pek de bir şey yok gibi. Çift bakınca çift de yok gibi ama açarımız var gibi gibi. O taş atılır mı lan? O taş atılır mı ya? Pe. İnsan düşmana bile atmaz o taşa. Abi kırmızı sekize açmıyoruz. Tek açar ya kırmızı on bir ya kırmızı on üç ya da mavi on üç. Tamam. Güzel bir taş yakaladık. Şunu at bakalım. Şimdi açarlarımız güzel oldu. Elimiz de iyi oldu. Tabii ne çekmek lazım? Güzel bir taş gelmesi lazım. O da ne olur? Kırmızı sekiz olur, kırmızı on bir olur, kırmızı on üç olur, mavi on üç olur. Ne çektik? Rengine tüküreyim. Dayı sen hiç rızık kolu oynamadın mı? Kurban olayım, yüz elli seviyem var. Dalga mı geçiyorsun? Anlamadım ki. Al bak kadın kaç açtı. Ay ho. Vallahi sen yaptığın iş iş değil sistem. Yemin ediyorum. Vallahi sistem sen yaptığın iş iş değil ha bak ciddi söylüyorum. Son taş okey mi acaba? Son taş okey mi acaba? Umudumuz Şaban. Ah son taş okey olup da açarsak efsane olur. Harbiden efsane olur. Bak şu da gidiyor. Şu, şu da gidiyor. Çek lan okey. Nasıl umutlanmıştım son taş okey diye, yemin ediyorum. Çok umutlanmıştım. Ama umudum boşa çıktı. Abi vermiyor ki, baksana verdiği ellere ya. Tövbe tövbe, son, son ellere giriyoruz. Sistem yapma. Bak yapma, bozuşmayalım seninle lütfen. Dayı ben çifti ne yapacağım? He? Hala söyle, çifti ne yapacağım?
Adam ilk elden yapıştırdı. Haho. Çekemedik. Dayı okeysiz açtı. İşlek verdi mi bize hiç? Bir tane bile işlek yok anasını satayım. Abi tam diyorum çift açayım diyorum. Seri çektiriyor. altmış altı kurtarmıyor. El kurtarsa yapıştıracağım da kurtarmıyor ki. Sıkıntı, adamın üç taşı var. Gelirse biter, affetmez. Ve biterse de bizler için çok kötü olur. Hem de baya bir kötü olur. Yapma oğlum ya. altı yedi tane çift var. Açmak istemiyorum. Belki seri çekeriz umuduyla. Dayı sen de yaptığın iş iş değil ha. Valla bak. Açacağım abi, vallahi korkuyorum. Ya da açmayacağım. Bitiyorsan bit lan dayı. Vallahi bit. Umurumda değil. Ay içim içimi yiyor. yiyor. <coughs> Kırmızı on üç atılır mı? <coughs> Açmadık. Bu hal böyle patlayacak hissediyorum. Bitme Abdullah sakın bak. İnşallah büyük atmaz ya. Gerçi büyük atsa da yarayacağını pek sanmıyorum. Yanlış değilsem Özden çifte gidiyor olabilir. Analiz yaptığım zaman. Ne oldu? Bitemedin mi lan? Allah'tan çift açmamış mı? Açsam adam bitiyormuş. Gitti güzelim eli hiç etti. Açma, şey yaptı açarak. Allah dostlar gelmedi. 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 Şimdi kaç tane çiftimiz var? yedi tane çiftimiz var gibi gibi. Şimdi sarı on üç işlenmiyor. Abi bir tane işlek yok ha. Vallahi billahi işlek yok. Ne bu gidiyor, ne bu gidiyor, ne bu gidiyor. Hepsi Allah'a emanet. Vay arkadaş ya, baksana taşların güzelliğine, çekemedik. Kaldık son hele. Kaldık son hele, son hele ikinci sıradayız. Sıçtık anasını satayım. Hele bak. Hele bak lan, şaka gibi, yemin ediyorum şaka gibi sistem ya. Hep son ellerde böyle yapıyor ha.
bir, iki, üç. Şunu at gitsin ya. Tükürürüm senin çiftine. Dayı tek açar on üç. Gelir mi? Zor ama imkansız değil tabii ki. üç tane de çift var. O sarı altı, o kırmızı üç, o siyah dört. Ay sarı dokuz. Abi boz gitsin çifti şimdi. Bak elimiz toparlanıyor. Kesin bir kitleyecek masayı. Ondan dolayı toparlattırdı eli bak. Şimdi Özlem'le kaç sayı? Ay o beş elimiz açıyor. Özlem'le aramızda elli sayı fark var hemen. Ay sen atacaksın. Da yapma. Bak vallahi yapılmaz sistem bu, yemin ediyorum ha. Bak eli getirdin. otuz üç sayıdan doksan altı yaptırdın. Şimdi de taş çektirtmiyorsun. Yapma. Yapma, yanarız. Ver şuraya bir kırmızı üçlü, bir mavi dörtlü, bir altılı, bir mavi yedili, sarı dörtüne tüküreyim. Senin sistem gibi sistemine tüküreyim senin. Bu ne lan? Özlem ne atsa aynısını çek. dört atıyor, dört çekiyoruz. Bari kitlemeseler masayı. Ay. Dayı sen kafa atsan da oyun mu alacaksın ha? Senin o olmayan kel kafana tüküreyim ben ya. Abi bu oyuncular niye hep bana denk geliyor? Kurban olayım. Gitti el açmaz daha ya. Şuna baksana lan. He, at- atarsın okey, atarsın. Şuna bak. Kurban olayım şuna bak. on sekiz yüz on dört. Gel de sövme ya. Vallahi gel de sövme bak. Bir sayı yüzünden el açamıyoruz. Bir. Okey peşindeymiş. Bir yürü git. Niye oyunun kaderiyle oynuyorsun sen arkadaş? Sen oyunla hiç alakan yok. Sen dur Ali, ben sana kafayı taktım. Sen bekle. Geleceğim, seni bulacağım.
Abi kafayı yememek elde değil, yemin ediyorum ya. Seni bırakır mıyım lan senin peşini he? Senin peşini bırakır mıyım? Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Lütfen videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.